9 yaşındaki kimsesiz Tarık'ın hayata tutunma öyküsünü anlatan ve 60 festivalden 19 ödülle dönen masalsı film Bir Düş Gördüm. 6 Mayıs'ta gösterime giren TRT destekli Bir Düş Gördüm filminin galası Ankara'da yapıldı.
Masal seven, şiir seven, hayalle yaşayan, gerçeğe hayalleriyle tutunan insanlar benim filmimi sevecektir diye düşünüyorum. Çünkü umut var, aşk var, bağlanmak var. İstediğin, hayal ettiğin, umut ettiğin şeyler için mücadele etmek var.
Filmin galasında oyuncular da oldukça heyecanlıydı.
Bir iyilik hikayesinin içinde bir şekilde olabildim, mutluyum bunun için.
Konu itibariyle bildiğim bir coğrafyanın hikayesiydi. Bende çok büyük bir heyecan oluşturdu.
Tarık'ın kendi gibi ailesiz kalan küçük bir sıpayı hayatta tutma mücadelesinin işlendiği filmde tabiat, doğa, gelenekler ve en çok da anne teması vurgulanıyor. Film sinemalarda izleyicilerin yüreğine dokunmak için bekliyor.